Ne güzel sen güzel dedim. Bak ya Yaptın güzel kızım Müzik Ne güzel sen neyiniz sen Birim şirin favori Mertebe geçmişsin sen oldu Ne oldu derslerim Öğretmenim yapışıyor Merhaba ne sen. Beş 5 yıldır 5 yıldır aferin benim Aferin benim Medne aferin sana. ata işten gel yiyip Ata ate bir yürüyürken kızım Yaşasın Aferin Aa, bu ne <laughs> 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 Medine çok sağ ol kızım. Çok sağ ol güzel kızım. Olsun. Teşekkür ederim güzel kızım. Medine. Evet. Güzel kızım sen buraya ne kalkmışsın böyle? Yaman sahip kaldı ki senin. Ama beni çok azdırdı. Ya evet. Hedile güzel kızım sen ata ütü giyme hazırla ben çok azmışım. <laughs> <laughs> <Atayıcım>, şeyler <şeyini alayım. gülüyor> Aa, ben de yemek getirdim. Aa, ben yumurta pişirdim sen at ya. <laughs> Teşekkür ederim. <gülüyor> Merne, ele koyuyor, tamam Ben doymadım. <laughs> Başka yemek getirdi. getir, getir, <laughs> getir. Getir. bende geldi, bende geldi. Aa, bende bende başka bir şey. Bir de bende çok yok bir şey. Çok sağ ol Medine. Mücadele eder. Sağ ol kızım. Medine, olmadı mı? Bu nerede? Gel buraya yine yemek doymadım. Merdiven ben doymadım kızım. Bu nedir az az merdiven dedi. Git merdiven yine yemek yedi. Ben doymamışım. Edis ben yedim. Atabak harbol yapmışım. Afette oh, ben de gelir. Beni ben ata doyuracak. Ay çok sağ ol. Aman mı çok? Ben de çok sağ kızım. İyi güleceğim, yaşlı usta. Sağ olun dostlar. <laughs>